Acı yangın.
Parti. Acılı yangın atıştırmalık. Kırmızı.
Çok iyi.
Bunu patlatacağım. Tek lokmada.
Jajank lezzeti.
Acı lezzeti. Jöle atlama ipi.
Peynir. Karibo.
Yaprak jöle. Acı yangın kimçi. Acı yangın kimbap.
Acı ve ekşi.
Acılı yangın yumurta. Kaybedene ceza, taş kağıt makas. Güzel. Bol bol.
Oo, göz kürem.
Sıra bende. Çok güzel, çok güzel. Ölüm fındığı mı? Hazır. Dondurma. 1, 2, 3. Acılı şeker mi? Acı değil.
Rospin.
Acı şeytan. Çok lezzetli. Tavuk. I love you.
Tteokbokki.
Atıştırmalık.
Kırmızı. Bu çok iyi.
Acılı Haribo. Taş kağıt makas.
Lezzetli olanı yiyorum. Acı değil.
Hazır.
Thank you.
Şeker. Bu iyi. Oh! <laughs> Bye bye.